Merhabalar arkadaşlar, bugün bana sizlerle beraber bilgisayarda nasıl indirme şeyi sil sileriz diye şey yapacağım. Bu şeyi sildik, sildikten sonra ram bakalım biraz daha yükseliyor mu onu deneyeceğim. Görev çubuğundan hayır. Arkadaşlar bir dakika şimdi. Geliyorum ben şeyi bulup sonra. Arkadaşlar geri dönüşümde buldum. Şimdi şunu. Heh. Arkadaşlar buraya taşıdım. Şimdi bunu silmek için arkadaşlar işte bilgisayarda hiçbir şey gözükmüyor. Heh. Arkadaşlar şimdi bunu silmek için şuraya basıyorsunuz. Şuraya. Şu. Şurası değil. Yani şu arkadaşlar. Buna bastı. O uygulamanın üzerine geldiğinde basıyorsunuz. En altlı alttan üçüncüde sil yazıyor. Orada bu kısa yolu geri dönüşüm kutusuna taşımak istediğinizden emin misiniz? Evet, hayır. Sil, silmeyeceksiniz, hayır. Sileceksiniz. Evet. Geri dönüşüm kutusundan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada var. Sonra bunu biraz full ım, sileceksiniz. Buradan sil diyorsunuz yine. Gö aynen. Şuradan sil dediğiniz anda bu silinecek arkadaşlar. Şimdi bir dakika.
Ben geliyorum. Arkadaşlar ben buradan buradan buldum ya. Aslında şuradan da bulabilirim. Yani buradan da tekrar koyabilirim böyle. Şunu sil. Şimdi arkadaşlar o önceki videomda attığım şeyi kodu gireceğim size. Yanlış yazdım. Hayır arkadaşlar. Aynı arkadaşlar. Sildiğimizde buradan da gider. Tamam arkadaşlar. Arayınca yine çıktı. Sil. Şunu da sil. Tamam. Bir dakika ya. Hı. Tamam arkadaşlar. Şimdi tekrar bakalım. Arama. Hı. Hala aynı. Zombi gitti. Boşuna sildik mi? Diyeceğim de bir daha arayalım. Aynen yok.
Arkadaşlar olmuyormuş maalesef. Denememiştim silince RAM biraz daha yükselecek mi diye. Ama RAM'ı galiba az önce bir video çektim. Onun şeyini yapamadım maalesef. Ne diye sorarsanız onun kapanışını yapamadım. Ama RAM yükselmiyormuş biraz daha. Onu öğrendim. Arkadaşlar hoşça kalın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.